Gir, kayıta gir, kayıta gir, kayıta gir. Girdin mi artık? Gir, kayıta gir, gir. Kayıta mıyım?
Evet.
Amına. Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün çok mutluyum çünkü yeni bir araba. Oğlum şurada çekiyorsun beni, benim boyum burada küçük çıkıyor işte. Benim boyum uzun bir. Pardon. Araba geçiyor. Utandım ya. Saygılar.
Senin kafanı
Allah belanı vermesin. Her tarafta rezil et, tamam. Bugün güzel bir tabiat parkındayız. Çok nezih, çok güzel bir ormansı bir alandayız arkadaşlar. Biliyorsun. Hay anasını. Çok nezih bir ormandayız ama hayvanlar da var tabii. Bu ormanda korkuyor insan. Ya uçak. Allah'ını seversen güzel bir ortam olsun diye geldim, ormanın ortasına uçak geçiyor ya.
Fıtı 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 fıtı.
Oğlum ne deli deli hareketler yapıyorsun, çocuk korkuyor.
Bazuka atacaktım, bulamadım.
Senin kafanı
BMW'yi sattım. Bugün ne araba aldık? Ne araba aldık?
Ne bileyim.
Arabam! Delino, delino, heyrane. Ah le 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 le, vah le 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 coane.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk.
Gerçekten Scirocco'nun daha üstü bir araç aldım. Yani beklentinizin baya baya bir üstünde bir araç var. Az sonra videomuza konuklar da gelecek bu arada. Yolları biraz uzun olduğu için onları da bekliyoruz. Arabayı yıkansın, tekrardan sizlerle olacağız. Sizlerden ricam kesinlikle like falan değil. Yanlış anlamayın, çok hatası. <laughs> Anılar. Tatatam. Anılar. Şimdi gözümde canlandılar. Anılar. Anılar. Şimdi gözümde can. Arkadaşlar bir yandan konukları, bir yandan da arabayı beklerken ilkel hayata alışmaya başladık. Ateş falan yaptık. Konuklarımız da geldi. Çok değerli birbirinden sanatçı, müzisyen hepsi.
Vay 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 vay, beyimiz de gelmiş. Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Geldik artık arabayı tanıtma zamanına. Dayı sen de gel istersen.
Siktir git lan.
Arkadaşlar arabamızı artık gösterelim. Valla şimdiden hayırlı olsunlarınızı alın.
Ben rengini beğendim bu arabanın kanka.
Kardeşim, ben Doğan Kabak'ı normalde bekliyordum ama Canbay Kabak geldi.
<laughs> Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik, çok üst düzey bir
Ben de azıcık anlıyorum. Ortadaki gaz, soldaki fren.
Bu arada Canbay'la, yani Canbay'ın arabayla böyle bayağı bir aşina, her şeyi de biliyor. Ben o kadar bilmiyorum yani arabaları. Arabamız burada arkadaşlar, araba.
<laughs> Kapısı açılmıyor. <laughs>
Kapı açılmıyor, kilit.
Şey, Nasıl ama? Egzozumu çek lan. Arkadaşlar şaka yapıyorum. Bu Canbay'ın kendi hobi arabası. Kendi arabası yani. Tamamen böyle. Bak anlatabiliyor muyum?
Tabii ki hobi arabası.
Bak tamamen hobi.
Hobi arabası. Tabii ki hobi arabası oğlum. Bir de işim yok. Scirocco'ya mı bineyim amına?
Baba daha söylemedik ama ya. Şimdi size bir video hazırladım. Güvenlik gelmeden izleyin. Bir şey var mı lan?
Oros.
İçeride artık üşüdük. Arabanın içerisine geçeceğiz. Arabanın markasını, modelini falan valla Scirocco aldım. Yani ne kadar bana alma alma dese de bir farklılık oldu.
Bir farklılık oldu.
Bu sefer üst modelini aldım ama. Araba bu şekilde. Scirocco'dan kopamıyorum.
Seni hastalığın ya. Sen
Benim de hastalığım bu. Senin nasıl hastalığın böyle bir şeyse.
elinle gösterme. Elinle gösterme, çizerler arabanı.
Bak. Herkesin bir hastalığı var. Arabanın içerisine geçelim. Arabanın içerisi bu arada mükemmel.
Nasıl gel? İyi araba. Araba çok iyi.
<laughs> Arkadaşlar hadi bakalım bismillah.
Virgin Radio.
Arabanın bu arada içeride böyle Canbay sülalesiyle gelmiş. Şurada 30 tane adam var. <laughs> Yemek yiyorlar.
Kardeş seven var, sevmeyen var. <laughs> Yok biz hep kalabalığız lan zaten.
Ha.
Bu standart ekip.
Arabamız, ben arabanın özelliklerini falan sayacağım. Canbay da şey yapacak, sizler de duyacaksınız zaten. Arabamız 2013 model.
Güzel.
Oo demen lazım.
Oo.
<laughs> Çok, çok eforlu oldu. 154 binde araba.
Güzel. Kilometresi iyi.
Arabanın içerisinde bayağı bir böyle nasıl söyleyeyim tertemiz. Fabrikadan harbiden.
Maşallah var kanka valla. Ne galoşla mı binmişler kullananlar? Ne yapmış bu arabaya?
Gerçekten arabanın içerisi yani benim önceki Scirocco falan yanık falan vardı. Bunda hiç öyle bir şey yok arkadaşlar. Ondan sonra <clears throat> direksiyonlarında falan ne bileyim hani önceki çok sertti. Bu bayağı bir şey yumuşak. Yalnız buradan aşağısına gitmeyelim. Bura bayağı kötü kanka.
Geri geri al.
Ha?
<laughs> Geri geri konuşalım.
<laughs> Geri geri konuşalım. Şimdi <laughs> araba geri de gidiyor.
Araba geri de gidebiliyor.
Kamera yok değil mi arka kamera?
Yok.
Bir öncekinde var mıydı?
Bunu değiştireceğim ya. Yok, bir öncekinde de yok kanka.
Taktırırsın.
Scirocco'ların genelinde yok bu arada. 2016'larda var sanırım.
Aman karteli deldi.
Arkadaşlar bu da nazar mı oluyor kanka?
Ben sana şimdi aklım gitti aklım.
Bu da nazarımızdı. Sizle sohbet ederken böyle bir tık arayı düzeltelim.
He, onu düzeltirken arabayı vuramadım.
Bak kamera.
<laughs> Açımız mı geniş değil.
<laughs>
İşte kaç beygir.
Kaç beygir? Ben de bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Seni tanıttın arabana.
Arkadaşlar onun için dedim ya, Doğan Kabak.
Doğan Kabak lazım bize.
<laughs> Bize bir Doğan Kabak lazım.
<laughs>
Arabanın 200 beygir araba.
200 beygir
Emniyet kemerini niye takmadın?
1.6.
İşte birinci kurallardan bir tanesi bu.
Oğlum ben gideceğimizi bilmiyordum bu arada. Ben arabayı süreceğini hiç tahmin etmedim.
He. Evet, biraz da sen kendini tanıt. <laughs>
Adım Canbay, soyadım Canbay düz.
Yan tarafı çekeyim mi?
Tek isim sahibi.
Şurayı çekeyim mi?
Şurayı göstersene. Bunlar araba yapan mühendisler.
Şöyle göstereyim. Arabayı yapan mühendis ekibi şu an. Bir bağırsan onlara.
Beyler! Duymuyorlar.
Erdem abi oynamanı yapsana, şovunu yap. <laughs> Allah mı? Bu da işi paraya döktü var ya.
Parayla diyor.
<laughs> İşi paraya döktün ha. Bu arada yaklaşık bir hafta sonra modifiye göndereceğim. Rengi turuncu yaptırma dedi bana.
Bu sefer farklı olsun ya.
Benim de evet kendi düşüncem aslında bu sefer turuncu değil de farklılık yaratmak istiyorum. Ben zaten arabayı alarak çok farklılık <laughs> yarattığımızı düşünüyorum.
Evet, farklı bir araba aldın.
Farklı bir araba aldık.
Dua et Volkswagen şeyi çıkarmasın.
Yani çok güzel bir önceki arabada biliyorsunuz içimde kalmıştı. Göz nurumdu. O arabayı gerçekten hani sen ne kadar çok üzüldüğümü birebir şahit oldun zaten.
Evet. O günü ben biliyorum.
Hani şeyden dolayı
<laughs> Ramazan geliyor aklıma.
<laughs> öyle bir anlattın ki sen hep beraber meyhanedeyiz, Scirocco konuşuyoruz.
<laughs> Aa, ne bir araba be.
<laughs>
Diyorum o zaman konuşuyoruz ne arabaydı be falan. Sabah kalktık araba yok.
Ha. <laughs> Kanka arabayı yaptırdık.
<laughs> Bir bölümü var.
Sen biliyorsun zaten. 30 gün boyunca arkadaşlar siz de biliyorsunuz birçoğunuz. Yaptırdık arabayı. Tam bindim 15 dakika binebildim. Ertesi gün zaten araba pertti. Buradan Ramazan'a da bolca sevgiler.
Ramazan'ın yeni ismi araba katili.
<laughs> Araba katili.
Ama canına geleceğine mala gelsin. Daha dün de ben de benim arabaya vurdular işte.
Aynen. Evet. Hemen o fotoğrafı da buraya koyuyoruz.
Bana ambulans vuruyor bir de arkadaş.
Bir de evet. Canbay da ufak bir ama arabayı yeni aldın ya. Gerçi arabayı yeni aldım derken birkaç tane arabayı yeni aldığın için insan şaşırıyor.
İntikam nazar. Evet bu son aldığım en son aldığım araba.
Kendisi artık araba almaktan hobi haline geldikten sonra galeri açtı. <laughs> Evet, buradan intikal neydi?
Ya alıyoruz be kardeşim. <laughs> Ben İntikal Motors.
İntikal motor.
Yani Canbay İTK'nın intikali işte. İntikal Motors.
Böyle galeride falan işiniz olursa arkadaşlar hemen oradan ulaşabilirsiniz.
İkinci el oto alıp satıp. <laughs> Kanka seviyorum arabayı. Bak yolda gelirken mesela şimdi küçük Mercedes'te geliyorum. Kanka gelirken böyle bir keyif alıyorum onu sürerken. Mesela diğer arabalarda o kadar keyif almıyorum.
Yani mesela sendeki de bambaşka bir olay.
Keyif tamamen.
Yani evet evet.
Çünkü 1,5 senedir uğraşıyoruz Oğuzhan abimle. Oğuzhan Öküz'e buradan selamlar, sevgiler. 1,5 senedir onunla canımızı dişimize takarak geldik.
Ama şey de olması lazım değil mi kanka? Bir arabayı sevmen lazım.
Kanka bak sevmem başka. Tamam ben bu Evo 2'yi zaten Almanya'da ilk gördüğümde çok hoşuma gitmişti. Adama da öyle anlattım zaten. İşte çok sevdiğim araba. Küçüklüğümden beri de resimleri, fotoğrafları hep bilgisayarda wallpaper'dı bende.
Hı hı.
Şimdi onu alıp yapmak, onun yapım süreci finalde bittiği zaman onu kullanmanın sana verdiği haz bambaşka.
Ya mesela biz de ekip arabası olarak böyle sağa sola gidelim diye işte BMW aldıydık en son biliyorsunuz.
Hı.
Vallahi billahi 30 defa binmedim araca. Ama bu arabayı mesela aldığımdan beri sürüyorum yani.
Öyle. İnmiyor. <laughs> Dün burada uyumuş.
<laughs>
Kanka sürülüyor, insanın keyif aldığı arabası.
Keyif almak önemli.
Buraya ben ilk defa geldim ha.
Ha? Buraya mı?
Güzel yer lan bura, çok güzel. Ha.
Şu anda da güzel bir tabiat parkındayız. Göktürk'e gidemedim, orada arabayı sokamıyoruz diye. Burası da çok güzel, çok beğendim.
Göktürk'e nasıl araba girmiyor lan? Girmiyor mu?
Ha?
Girmiyor mu oraya?
Girmiyor. Yani otoparkı var ama ormanda süremiyor.
Ben yerinde olsam bu arabanın trimlerini karbon, direksiyon karbon.
Ha, tam orada kalmıştık.
Ha.
Arabayı arkadaşlar modifiye göndereceğim. Ama sağlam bir modifiye yapılacak. Sadece böyle kaplamayla olan bir şey değil. Böyle body kitler falan oluyor ya bunların, yurt dışından falan getiriyorlar.
Bunların ne body kiti var acaba?
Kanka ben sana bir tane fotoğraf göstereyim.
Tamam işte dediğim bu.
Nasıl kanka?
Bunu yapacak adam bulama ihtimali çok düşük.
Var.
Yaparım diyen var mı?
Var var.
Kim diyor?
Yani isim vermeyeyim. Şimdi tam kesin değil. <laughs> Yapıyorsa vereceğim.
Bu bambaşka bir olay.
Hatta göstereyim mi?
Rengi çok güzel. Bak ben sana geçen baktığın araba Nardo gri, ben ona bayılmıştım.
Rengi de çok güzel.
Bu normal gri.
Bu arada arabayı birçoğunuz fiyat olarak çok merak ediyordur illaki. Onu da söyleyeyim için. Genelde söylemem ama arkadaşlar zaten sahibinden falan girdiğinizde her yerde görüyorsunuz araba fiyatlarını falan. Benim ilk Scirocco'yu örnek veriyorum 100 aldıysan şu an 5 katını düşünün.
Çok güzel maşallah.
Ona göre hesap edin. Bu arabada şu an onun üst modeli olduğuna göre bir 500 civarı bir araç. Umarım hayırlı olur bizim için.
2010'da 2011'de biz ailemi, yani bizim ailede vardı Scirocco, lacivert.
Abi yani
Oradan biliyorum Scirocco'yu. Hiç binme fırsatım olmadı da.
çok iyi kanka.
Çok sevilen bir arabaydı yani o zaman.
Şu an sadece böyle arabayı tanıtım etme amaçlı böyle şey yapıyorum.
Şu an
Konuşuyoruz yani.
şimdi bir Doğan abi diyelim.
Basmak isterdim ama aynen Doğan abi, evet Doğan abi şimdi Allah var.
Doğan Kabak olsa anlatırdı arabayı bize.
Adam ince detaylarına kadar biliyor.
Dinlerdik. Ya iş. Öyle abi. Üst üste Jenga. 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 Ya bak bunu bildim. Sandın mı?
Evet, yeni şarkı var mı abi? Şimdi insanlar seni burada gördü, onu da soracak yani.
Karanlık dünyama aydın. Var var kanka Şubat'ta ya.
Ya ben biliyorum zaten de izleyiciler <laughs> bilmemiş gibi davranıyor.
Bilmiyormuş gibi davran lan. Bir tane yaptık. Karanlık dünyama aydınlıklar getir diyorum.
Onun hatta ben konserde bir yerde söylediniz mi? Onu bir sızdırdılar sanki ha.
Neyi?
O şarkıyı.
Yok lan.
Arkadaşlar eğer öyle bir şey varsa ben de sızdırıyorum bu videoda.
Yok lan yok. TikTok'a atarız yakında ya. Şarkı çıkmadan önce.
Aydınlıklar getirdi.
Karanlık dünyama aydınlıklar getirdin. Sırtımda bıçaklar, inşallah sen değilsin. Böyle bir şarkıydı.
Senin de yolun var ama ben değilim.
Ama ben şeyli söyledim. Duygusal söyledim. Böyle duygusal değil, değil mi?
Aslında duygusal bir şarkı da hareketli.
Hareketli bir şarkı.
Hareketli, aşk acılı, sokak barındıran ve ayrılığı ve birleşmeyi temsil eden çorba bir şarkı. Güzel yani.
Peki ben sana bir kardeşim, arkadaşım olarak değil de bir sanatçı olarak söylüyorum. Neden bir yılda bir, iki yılda bir şarkı çıkartıyorsun?
Kanka bu bir stratejiydi bizim için. Bir zamandan sonra bu stratejiden daha çok üşengeçliğe vurduk biz bunu. Sonra tabii ki yeni bir karar, yeni bir sözleşme ile yılda 5 şarkı artık net.
Yılda 5 şarkı Canbay Wolker'dan.
Evet, çıkartmak zorundayız. Yani bu sene 5 şarkı dinleyecekler Canbay Wolker'dan. Güzel şarkılar, güzel düetler var. Yakında açıklayacağız zaten. Şu an sessizliğimizi koruyoruz. Bir son 3-4 günü falan yani bu ses.
Zaten insanlar da hep sizi o şekilde tanıyor. Mesela YouTube'un, şimdi ben bir YouTuber olarak bildiğim için şeyi, nasıl yürüdüğünü, nasıl gittiğini.
Hı.
Arkadaşlar YouTube'un en düşük noktasında şu an Leylim Yar 100 milyonu geçti yani.
Ters 102 milyon en son ya.
Ya maşallah.
Arabalarımı niye çekiyor bunlar?
Bilmiyorum ki. Arkadaşlar benim arabada 2 kişilik. Video böyle hani bizden Uber bir böyle tanıtım videosu beklemeyin zaten. Sizle de mutluluğumu paylaştım ya.
Ben çok mutlu oldum ama.
He?
Scirocco'yu tekrar almana.
Vallahi ben de kanka içim içime sığmıyordu.
Vallahi.
Kaç günden beri çekmeye çalışıyorum. Ama videoyu böyle hani video olsun diye çekmek için değil de böyle yanında hem değerli insanlar olsun hem de böyle güzel olsun video diye uğraştım.
Seni kafamda Scirocco ile pekiştiriyorum sürekli. Sen Scirocco'sun.
Çok teşekkür ederim. Muhtemelen şu anda da yorumla da
Nokia'nın Scirocco diye telefonu var biliyorsun değil mi? Bir tane ondan al.
yok, bilmiyorum.
Kapaklı tuşlu. Arkadaşlar herkese selamlar tekrardan. Görüşmek üzere. Biz kaçıyoruz.
Biz kaçıyoruz arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoda bir like bırakırsanız sevinirim. Leylim şarkısını dinlemelisin.
Yeni şarkı biraz sonra çık. Hadi. <laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz, bay bay.